Şaşırdın mı?
Şaşırdım. Ama Enise'nin şu kılıfından tanıdım birazcık.
Evet ya, bu, bu.
Yer yer duydum sağdan sol.
Gitme kaybedince.
Artık insanlar bana lütfen öpücüklü poz verme diyor. O kadar haklılar ki. O kadar haklısınız ki. Alışkanlık oldu arkadaşlar, poz veremiyorum. Başka türlü. <laughs> Evden çıktım. Bugün Nisa'nın doğum gününü kutluyoruz. Buraya alkış koyun. Ee, şimdi Akasya'ya geçiyorum arkadaşlar. Ee, Akasya'ya Melis'in doğum günü hediyesini sipariş verdim. Ee, onu gidip alacağım. Aynı zamanda Nisa'ya hediye alacağım. Aklımda bir tane hediye var. Eğer ayarlayabilirsem onu yaptıracağım ona. Nisa'ya hediye alacağım. Nisa e, sonra Kemerburgaz taraflarında bir ormana gidiyoruz bugün. Piknik yapacağız diye biliyor Nisa. Ee, sonra gideceğiz. Onlar benden önce gidecekler. Ben sonra pastayla gideceğim. Öyle onun doğum günü kutlayacağız. Akşam da Melis'e pasta alıp geleceğim. Onun doğum günü üçündeydi maalesef. İstanbul'da değilim üçünde. Ee, sağlık sorunlarından ötürü. Öyle bugün çiftli bir doğum günü <laughs> şeyi yapacağım. Bakalım, bana şans dileyin. Başarılı bir şey olsun, gün olsun. İki doğum gününü de güzel kutlayayım. Işık çok fazla, gözlüğüm yok. Burada bir soru bekliyorum sizden. Neden enise gözlüğüm yok? Çünkü arkadaşlar ben B on ikisi eksik olmayamam, olmamama, B on ikim eksik olmamasına rağmen deli gibi unutkan bir insanım. Bu arada eşyalarıma önem veririm. Hani özellikle kendim aldığım eşyalarıma çok değer veririm. Ama ya bu gerçekten değerle alakalı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Hani annemin atla sen değer vermiyorsun, eline geçince işte umursamaz oluyorsun falan. Gerçekten bu değil. Hani çünkü mesela telefonuma karşı umursamaz olamam. Hani bu devirde bir tane telefon daha alamıyorsunuz bildiğiniz gibi. Ve ben her şeyimi her yerde unutuyorum. Mesela bir kafeye mi oturuyoruz? Çantamı bırakıp çıkıyorum, sonra gidip geri alıyorum. Aynı şekilde bir gözlüğümü Gebze'ye Rümeysalarla buluşmaya gittiğimde masada unutup kalktım. Ee, geç sizinle beraber aldığımız gözlüğümüz. Zaten iki tane topu topu gözlüğüm var. O gözlük Rümeysa'da, Allah şükürler olsun ki Rümeysa'cığım gözlüğümü almış hemen. Hani kaybolmadı. Diğer gözlüğüm de <laughs> o da Nisa'da. Onu da <laughs> kafede unutmuşum. Nisa da masadakileri alıp çantasına koymuş. Ne var ne yok. Bak otuz bir binince bana şey diye resim attı. Bu gözlük neden benim çantamda? Ya bir gözlüğüm Kavacık'ta. İnşallah bugün Nisa getirecek. <laughs> Bir gözlüğüm Gebze'de ve benim şu an gözlüğüm yok. Ve Çok güneş var. Ya biraz önce bu vlogu açtığım şeklimi hatırlıyorsunuz değil mi? Şu an o kadar sinirliyim ki gerçekten şu an sinirden ağlayacak moddayım. Ben arkadaşlar Melis'in hediyesini daha önceden satın aldım. Şu an Elfa. Ha? Neyse dur devam edeceğim. Ben Melis'in he- hediyesini almayı düşündüğüm zaten bir tane crop ceket vardı. Sevde ile beraber alacağımız. Aradım tamam mı? Akasya'yı. Çünkü uygulamada Akasya'da var gözüküyor. Akasya'yı aradım. Dedim ki böyle böyle bir ürün e, var mı elinizde X small bedeni? Var dediler. Peki tamam dedim. Hemen uygulamadan mağazadan dört saat içinde teslimat seçeneğini seçtim. Onayla şey oldu, e, hazırlanıyor şeye düştü falan. Neyse. Ben koştur koştur Akasya'ya geldim. Daracık vaktimde. Geldim Belçika'ya gittim. Anlatamıyorum bile şu an sizden, kusura bakma. Böyle yavaş yavaş konuşuyorum. En nefret ettiğim şeydir yavaş konuşmak. Neyse geldim, bana diyor ki buyurun bizim elimizde yok. Zaten sizin sisteme düşen siparişinizi iptal edecektim. Ya ablacığım ben seni yarım saat önce aradım. Aradım. Ve sen bana var gel al dedin yani. Lanet olsun gerçekten var ya, bu o kadar sinirliyim ki. O kadar terledim ki koşturmaktan sonra. Nisa yaptırmayı planladığım hediye de yapamadık. Olmadı çünkü yokmuş. Yani şu an Akasya'ya boşuna geldim. Boşuna deli gibi terledim. Şu an gidiyorum yani. Elde var sıfır gidiyorum. Arkadaşlar bizimkiler gitti ve onların otobüsü çok geç geldi. on beş dakika rötar yaptı. Metronun içinde falan bekledim. Gittiği gibi koşa koşa şey yaptım. Ee, dördüncü Levent. Acaba orada bir durak var mı? Bilmiyorum. Neyse. Hemen pastayı aldım. Yani bayağı övülen bir yerdi. Of Flowers diye. Umarım güzeldir. Şimdi inşallah otobüsü kaçırmam. Korkuyorum. Yemin ederim çok korkuyorum otobüsü kaçırmaktan. yirmi dokuz C falan geçiyor. kırk sekiz L hayır geçmiyor, tamam mı? Arkadaşlar yetişmem lazım. Tahmin edin ne oldu? Enise yanlış durakta bekledi. Sonra durakta durmayan kırk sekiz L'yi gördü. Bir sonraki durağa kadar koştu. Ama yetişti. Ama bu nasıl bir gün? Bu nasıl bir gün? Ölüyorum şu an.
Osman, sana soru. Burayı çok mu aradı? <laughs>
Abi baktık şöyle. Nerede yapılabilirdi?
Adamı nereden tanıyorsun sen? Burada mı tanıştın?
Burada tanıştık abi.
Şaka yapıyorsun.
Yolda aldırdık işte geldik.
Ben dedim ki tanışıyor musunuz? Dedi.
Hı hı.
Evet dedi. Anlatmam lazım. Arkadaşlar ben buraya tek başıma geldim. Bunlar hep beraber geldikleri için. Kapıdan girdim, güvenlik bana yaptı bana. Sen nereye gideceksin tek başına dedi.
Hı hı.
Dedim yani buraya piknik yapmaya geldik arkadaşım. Sekiz kişiyle beraber misiniz? Evet dedim. Sen tek başına gidemezsin asla falan dedim.
Hı hı.
Çok korktum, çok korktum.
Benim aklımda vardı zaten sen daha gelmezsin diye düşünüyordum. Ben dönüp hani hmm, fark ettim.
Ben çok hızlı geldim. Neyse şimdi kutlayacağız. Hemen birine haber verin de video çeksin.
O zaman şimdi bunu ayarlayalım mı?
<laughs> Bakın pastamıza.
Bulamıyorum. Acıktım ben ya. Kahvaltı yapmam lazım.
Kahve, ay ben hiç uyumadım. Bir uçakta bir saat uyudum. Kahvaltı da yapmadım.
Pasta yersin.
Başıma neler geldi ya. Çok zor şeyler şimdi şu vlogda anlattım, size de anlatacağım.
Doğdun Nisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Nisa.
İyi ki doğdun.
Enise ben bunu ters çektim galiba.
Hot girl yazıyor. Ya.
Kanka yanlış yaptın.
Yüklen yüklen hemen.
Yanlış çektin, ağzına sıçacak.
<laughs> Bence de kanka.
Ay teşekkür ederim.
Enise videoyu ne zaman kapatacağım?
Kapat.
Ne zaman?
Başka bir yerde.
Video daha önemli.
<laughs>
<laughs>
Takipçi kazandım bir sürü, anlatacağım.
<laughs> Epik olaylar oldu.
Hocam biraz bot galiba.
Pastamla da çekeyim.
Ne foto da çekelim.
Öyle yap. Icardi.
Buffett'in bir golü oldu. Bayağı.
Ya.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım. Ama Enise'nin şu kılıfından tanıdım birazcık.
Evet ya, bu, bu ihtimal hiç aklımın ucuna gelmedi ya.
A- ama yani şaşırdım tabii ki, çok güzeldi. Pastam çok güzeldi.
Vlog mu?
Şey yapamadım.
Vlog'a mı girdik yine?
Şu tamamlayalım onu. Tamam.
Tamamla.
Vlog değil asla.
Hayır.
Yukarı yukarı.
Şu bıçağı ağzıma alabilir miyim? Yapmayın kardeşim artık şu hareketi.
Dur güzel oluyor dur.
Hareket anısı var gerçekten.
Anısı var ya. Anısı var. Yapmayın artık ya.
Ama çok az gel bak, çok mantıklı. Arkadaşlar inşallah olacaklar yani, bir, bir saate kadar bekliyoruz olmasını. Elif duruma el atmaya gitti. Yoksa onların becereceği yoktu değil mi? Haksız mıyım?
Haklısın.
Haklıyım.
Haklısın.
Haklıyım.
Haklısın.
Selman! Ay çok kötü bağırdım.
<laughs>
Sen ben vlogdasın.
Ya Selman.
Vlogdasın. Bu çocuğun tepkisizliği.
Dünyanın en cool adamı.
Ahmet abiyi çektin mi sen?
Buradan Ahmet abi çekmedi. Nasıl çekeyim Ahmet abi?
Adam seni almaya geldi o kadar ağlarsın.
<laughs> Ay size anlatacağım, çok komik, durun.
Rich Flex çalıyor işte mis gibi. Kanka şey açar mısın? Dance Cake mi ne?
Nasıl?
Drake.
Ulan ben çekecektim.
Ha Drake'inkini diyorsun sen. Dur Drake.
<laughs>
Ben ona sardım bu arada. Bir dakika. Oğlum bu da çalsın da böyle geçeyim yola ya.
Köftelere köfteler.
Hem büyük yapıyor bu baba.
Of of of.
Baba. Büyüksün. Gözlüğünden biraz daha büyük.
Oğlum.
Bu nasıl ön kamera alıyorum? Alamıyorum.
Alıyorsun. Ana.
Videodayken nasıl alıyorum?
Nasıl alamıyorum lan?
Allah alamıyorum. Bak bakayım.
Çift tıkla ekrana bakayım. Boş yapma.
Harbi alamıyorum. Şunu oğlum bu arkadan birleşmiş, baksana şuna. Tamam.
Ya.
Buna yapamadım ya.
Baba çatal getireyim size, nasıl fikir?
Buna çok mantıklı fikir. Bütün bıçakları istedik. Bıçaklar kullanımdaymış.
Bunlar da aç köpekler.
Götürüyorum. İki adamdan birisi.
Dünyanın en iyi, en komik adamlarından biri.
Şarjım bitti. Yemek yemeye başladık ve çekemedim.
Alaska'ya kontra çok gülüyorum.
Ben Süleymaniye'ye çok gülüyorum ya.
Merhaba. Çok pardon. Çok pardon.
Nereye kadar çekti?
Çok bir şey çekmedim ya.
Ha.
Kayar mısın?
Ya lütfen böyle çok iyi.
Fotoğraf sandım ilk başta.
Kayar mısın?
<laughs> Yazık bunlara hala yapıyorlar. Ha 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 biz yedik.
Yanmış gönlüm yer yer, duydum sağdan soldan, vazgeçmişsin benden.
Kaza dünyanın en saçma kazasıydı ya.
Oğlum dünyanın en saçma kazası.
<laughs> Bariyeri uçurdu. Sonra öbür arabaya vurdu. Sonra gitti, Bak adam burada duruyor.
Ve o kadar rahat vurdu ki B M W.
Gitti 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 koydu arkadan. Bu da diyor ki ya lan ışık düşünsen ışıkta duruyorsun, arkadan sarhoşun bir gelip vuruyor sana. Anısı var kardeşim.
Şey çok güzel ama ya. Bariyer uçtu adam. <laughs> Duran arabanın plakayı devirdi. Plaka <laughs> sallanıyor böyle, tek yerde asılı kaldı.
Bak işte arabayı park etmişsin.
Net sarhoş.
Arabayı park etmişsin. Arkada da polis bariyeri var. Biri geliyor çarpıyor arabanın
Şey çok garip.
Neyse arkamda polis bariyeri var. Kimse buraya park etmez, gelip çarpmaz.
Çarptığı adam arabadan inmedi. Hani adam arabada durdu.
Evet, evet.
Golden Gate'ye gideceğim mi? Golden Gate'ye.
Belli olmaz.
Çocuk niye Gonyalı oldu bir anda ya? Golden Gate'a gidecek mi?
Bak
Hollywood'a güzel.
Hele hele bak be.
Hot dog. Kanka büyük ihtimalle ben ilk gün New York'ta bıçak yiyeceğim ya.
New York.
Bir ara sokakta.
New York baby.
Sen zaten aç kalırsın.
New York'a gidip Malatya Ne?
Kanka donut deniyormuş orada diye. Donut yeniyormuş.
Donut yiyeceğim.
Buradan ya bırak bunlar.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey değil mi?
Şunları artık şöyle bir tarafa. Artık yemek, salata, ekmek görmek istemiyorum. O kadar doydum ki.
Kanka baksana.
Bunu biz de yapmıştık. Birbirimizin dizine oturunca
Enise nereye oturuyorsun? Enise yere oturuyorsun.
Tamam dur gel.
Hayır öyle değil.
Oldu oldu oldu.
Böyle.
Oldu oldu. Sen de oraya.
Yat.
Kendiler.
Beyler okey takımı yok mu?
Yok yok merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi vampirleri seçeceğim. Tamam mı? Vampirleri seçiyorum, vampirleri seçiyorum, vampirleri seçiyorum.
Merhaba. İlk geceden beni öldürdüler. Hiç problem değil. Benim tuzum kuru. Ben Amerika'ya gidiyorum. Burada kalsın içinde boğulsunlar. Büyük ihtimal Osman vampir.
Oğlum vampir...
Vampir bir sus.
Önce son bir söz söyleyebilir miyim?
He hadi söyle.
Bu gece kimin öldüğüne dikkat edin. Sadece onu söylüyorum.
Vampirler gözünü açsın.
Doktor eğer adamsan beni korursun.
Bana kimi öldürmek istediklerini göstersinler.
Çünkü köylüler olarak kazanacağız.
Bana kimi öldürmek istediklerini söylesinler. Vampirler gözünü kapatsın. Doktor...
Bir düşün. Bir aklının köşesinde bulsun. Elif'i asalım da.
Yani. Oyluyor muyuz?
Elif.
Oyluyor muyuz?
Neyse. Ben konuşabilirim.
Sen konuşamıyorsun. Öldün.
Öldün.
Oyluyor muyuz?
Hayır yalnız.
Hazırsanız oyluyoruz.
Bak, bir şey Yanlış yapıyorsunuz gibisinden bir şey söyleyecekti.
Oyluyoruz.
O zaman bir şey diyeceğim.
Hayır,
Osman'ın köylü olduğu ortaya çıktı. O zaman hala aramızda iki vampir var.
İşte Yasmin.
ya da Nisa, Nisa vampir
Osman'ın o köylü olduğu ortaya çıkmadı bu arada. Rolü söylenmedi.
Söylenmedi de.
O sadece blöf atmış olabilir.
Rolünü.
Dönemde, Done Hayrun Nisa Şahin by the way. Ee, ben Yasmin'i hedef gösterene kadar beni hiç hedef göstermedi ama ben onu hedef gösterdiğim andan beri beni sürekli hedef gösteriyor.
Ters
Bir kere bu bir done değil.
Çünkü Vampir ve vampir olduğu için ölmek istemiyor.
Mezarında ters döndü.
Öldürmeye çalışanı öldürmeye çalışıyor. Gece de bilerek beni öldürmüyor ki.
Tamam, önüne dönebilirsin.
Bu kadar söylüyorum sana.
Bir daha ters döndü. Vakti. Ay dur. Çok büyük aldım. Nasıl yiyeceğim bunu?
Tekrardan doğum günü kutlu olsun. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu öfkeni içimde sakladım. Terk et o derdini, benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum.
Hoşçakal arkadaşlar. Kapat videoyu, kapat.